Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Videoma geçmezden önce emeğe saygılı olarak kanalıma destek olup abone olmayı unutmayalım. Bugünkü videomda sizler için herkesin sevilen dizi oyuncularından olan çok yakın zamanlarda Netflix'in yepyeni bir dizisi Kuş Uçuşu dizinin başrol oyuncuları Birce Akalay ve İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. Bugün özel olunan bu paylaşımları ben de eski kanalımda video şeklinde düzenleyip sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonu açık tutarak videolarımı beğenip bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.